Kıpırdama! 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 Easy. Easy, easy.
Ver onu bana. Onu bana ver, benim değil.
Sen ne yapıyorsun burada?
Onu bana ver, benim değil o.
İyi, veririm ben sahibi.
Benim değil o, onu bana ver.
Vereyim de gene bir çuval inciri berbat et, değil mi lan?
Niye benim peşimdesin? He?
Benim önüme geçtiğini zannettin değil mi? Ha? Attığın her adımdan haberim var oğlum benim. Aldığın her nefesten haberim var benim. Buraya kadar Tekinoğlu. İlk uçakla doğru yallah memlekete hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Ulan bak soruşturmaya engel olmaktan atarım seni içeriye ha. Ya sen bana söz vermedin mi? Bu adamın peşini artık bırakacağım. Takip etmeyeceğim demedin mi? Ta buraya kadar gelmişsin lan gene.
Komiserim ben buraya bir, bir iş için geldim. Başka bir şey için, başka bir şey için gelmedim.
Çocuk mu kandırıyorsun lan sen? Ha? Ayağımıza dolaşıyorsun oğlum. İşimize engel oluyorsun.
Asıl sen benim bak. Asıl sen benim ayağıma dolaşma. Ben o herifi bulacağım. Ondan sonra da kendi ellerimle cezasını vereceğim. Duydun mu beni?
Onu bulmak benim işim. Cezasını vermek de mahkemenin işi, senin değil.
Eğer benim önüme çıkarsan, bana engel olursan seni de düşman bilirim.
Asıl sen benim işime engel olursan gözünün yaşına bakmam. Mahvederim seni.
Heyecanını anlıyorum. Ne hissettiğini de çok iyi biliyorum. Ama koçum böyle olmaz bu iş.
Şeref komiser. Onun öcü alınacak. Onun öcü alınacak. Onun cezasını kesmeden içimdeki ateş sönmeyecek.
Kendi ellerimle yakalayıp getireceğim memlekete. Sana söz veriyorum.
Yakalayacağım da ne olacak? Ha? Yakalayacağım ne olacak? Yine bir şekilde yırtacak. Her şeyi halletmiş. Topraksız. İşlediği cinayetlerin hiçbirisini kendi eliyle işlememiş ki. Ali'yi bile... İşte o silah. O silahta bile başkasının parmak izi var. Nasıl ispatlayacaksınız onu yaptığını? Bana bunun cevabını ver komiser. Kim bunu nasıl çözecek? Yanına kar mı kalacak? Elini kolunu sallaya sallaya kesecek mi?
Tekinoğlu, sana söz veriyorum bak. Bütün cinayetleri tek tek çözeceğim. Bu işte benim için bir onur meselesi oldu. Yeter ki artık burnunu bizim işimize sokma. İstesem seni anında sınır dışı ederim, biliyorsun değil mi? Buna gücüm var. Ya çok heyecanlısın. Ama iyi çocuksun belli. O yüzden fazla hırpalamayacağım seni. Şimdi çek git, beni daha fazla sinirlendirme. Bak tersim çok fenadır ha. Görmek istemezsin. Herif tek bir suçtan aranmıyor. Cinayet, uyuşturucu, kara para. Bir bok, her bir pislik bu herifte. Kırmızı bültenle aranıyor oğlum bu adam. Bu bizim Iceberg'in gördüğümüz kısmı. Bu o senin yaptığın sokak dövüşlerine benzemez. Bak beni dinle. Hayatını mahvetme. Dön memleketine. Anana babana yazık. Sana söz. Söz ben yakalayacağım onu. Arkadaşının kanı da yerde kalmayacak. Ya sana söz. Söz veriyorum. Şeref sözü. Hadi eşyalarını topla. İlk uçakla memlekete döneceksin.
Çok yaklaşmıştı.
Ya biz de yaklaştık. Bak burada arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. Çok yol kat ettik. Az kaldı, güven bana. Hadi Tekinoğlu, hadi. Topla eşyalarını, gidiyoruz.
Tamam ben giderim.
Ben bırakacağım seni havaalanına.
Ben kendim giderim.
Ben bırakacağım havaalanına.
Elini çek, elini çek.
Excuse me, I want to check out for room twelve, please.
It's already been paid.
Yürü lan, yürü. Move, move!